Arkadaşlar bugün size çok güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Eğer butlar büyükse şu kemikli yerinden kırabilirsiniz. Bendeki butlar ufak olduğundan dolayı ben bunları kırmayacağım. Bu tür tavukları pişirirken de derisine zarar vermeyeceğiz. Derisine zarar vermeyeceğiz ki içi sulu sulu olacak. İşte bazen ne yapıyorlar? Deriyi kesiyorlar, bıçak atıyorlar. O da tabii ki tavuğa zarar veriyor, yemeğe zarar veriyor. Bir de bu yemeklerde en çok aldığım eleştiri, usta tavukları yıkamadın. İkinci eleştiri, usta tavukları niye yıkadın? Arkadaşlar tavuklar temizse, düzgün ayıklanmışsa tavukları yıkamaya gerek yok. Tavuk yıkanmaz. Hemen bagetleri bir tavamıza diziyoruz, tenceremize. Bu şekilde büyük baget varsa bunu kişi başı 2 tane hesaplayabilirsiniz. Ufak bagetler de kişi başı 3 tane olarak hesaplayabilirsiniz. Hemen şu büyük olan bageti şöyle bir kıralım. Ocağımızın altını yaktık. En yüksek dereceye getirdik. Kapağı kapatıyoruz. En yüksek derecede her tarafını önce bir kızartacağız. Bagetler kızarırken hemen ne yapıyoruz? 5 kişiye göre bir tane orta boy soğan doğruyoruz. Yeşil biberi göstereyim. 2 tane yeşil biber 5 kişiye yeterli. Elinizde hangi biber varsa ondan. Bir tane de soyulmuş domates. Arkadaşlar difrizde daha önceden dondurduğum kapya biber vardı. Elinizde varsa bir tane de kapya biber kullanabilirsiniz. Ya domates ya kapya biber, ikisinden birini kullanın. Kapya biberi çözdürmeyeceğiz. Don bir şekilde ocağa atacağız ki daha sağlıklı, daha lezzetli olsun diye. Tam 3 dakika geçti. Hemen şöyle bir ocağımızı kıstık. Kapağı şöyle bir hafiften bir sağ sol batırmasın diye açtık. Tavuğu kontrol edeceğiz. Şöyle bir görün arkadaşlar. Hepsini bu şekilde mühürleyeceğiz. Ondan sonra için için pişirme işlemini yapacağız. Mühürleme işlemi bittikten sonra. Tavukların hepsini çevirdim. Kapağı tekrar kapatıyorum. Ocağımızı geri en yüksek ateş aldım. Ortalama 3-4 dakikada burası mühürlenecek. Tam 4 dakika geçti. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Hepsini çevirdim. Kapağı kapatıyorum. Ocağımızı biraz kısıyorum. Orta ateşin altına alıyorum. Orta ateşin altında 20 dakika çevire çevire tavuğumuzu pişireceğiz. Kısık ateşte yavaş yavaş için için pişecek. 10 dakika geçti. Bir kere daha çevirdim ben bunu. Şöyle bakın, için için yavaş yavaş pişiyor. Buharlandı. Çiğ kalır diye en ufak bir endişeniz olmasın. Daha önce de söylediğim gibi her 5 dakikada bir çevireceğiz. Tam 20 dakika geçti. Şöyle bir gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tavuklar dağılmaya başlamış. Kısık ateşte 20 dakikada tavuklarımızı pişirdik. Hemen içine yarım fincana yakın bir sıvı yağ boşaltıyoruz. Yarım fincan olmasın, fazla gelir. Tavuğun kendi yağı da var. Arkadaşlar tavukları isterseniz bu şekilde de tüketebilirsiniz. Şöyle dibini bir kazıyalım. Dibini kazıdım. Fazla yapışmış olanları aldım. Diğerleri kalsın, onlar lezzet verecek. Tam bu aşamada soğanı boşaltıyoruz. Soğanla beraber biberimizi don bir şekilde doğradım. Kapya biberler. Kapağı kapatıyorum. Kısık ateşte ortalama 2 dakika bunu bir kavuracağım. Kısık ateşte tam 3 dakika geçti. Şöyle gösterelim. Dibindeki yağların tamamı, dibine yapışmış olan yağların tamamı görüyor musunuz arkadaşlar? Ne oldu? Eridi, içinde kayboldu. Tamamen bir tavuk lezzeti çıktı ortaya. Ocağı şimdi yükseltiyorum. En son ayarı alıyorum. Domatesleri atıyorum. Domatesleri attığım gibi hemen şöyle bir karıştırıyorum. Sıra geldi baharat ayarına. 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı da kırmızı toz biber atıyorum. Bunda salça kullanmayacağım. Daha önce tavuğa verdiğimiz tuzu da hesaplayacağız. Ona göre tuzu kendiniz ayarlayın. 1 tatlı kaşığı da tuz attım. Yüksek ateşte biraz daha kavuracağım. Bu kavurma sürem 2 dakikayı bulacak. 2 dakikayı hatta geçecek. 2 dakikayı geçti. Hemen tavukları yerleştiriyoruz. Arkadaşlar bunda su ayarı çok önemli. Su ayarını mutlaka dinleyin. Yemeğinizin güzel olması için. Burada 2 su bardağı bulgur var. Bulguru hangi bardağa koyduysak suyunu onunla ayarlayacağız. 2 su bardağı bulgura aynı bardakla 4 bardak su vereceğiz.
Dördüncü bardak suyumuzu da verdik. Suyumuz kaynıyor. Hemen şöyle bulguru alıyoruz. Eşit bir şekilde her tarafına döküyoruz. Birinci bardak bulguru döktük. Sıra geldi ikinci bardak bulgura. Pişmez, olmaz diye en ufak bir endişeniz olmasın. Şöyle sadece hafiften bir dokunuyoruz. Bulgurları bir yerinden oynatıyoruz. Bir de şöyle sallayalım hafiften. Bu şekilde kaynadığını göreceğiz arkadaşlar. Yemeğimiz kaynıyor. Hemen kapağı kapatıyoruz. En kısık dereceye getiriyoruz. Ortalama 15 dakika. Bu 17 dakikayı da bulabilir. Arkadaşlar tam 17 dakika oldu. Tencerenin kapağı buhar kaçırıyordu. Kapağını değiştirdim. Şöyle gösterelim. Pilavımız göz göz olduysa olmuş demektir. Görüyor musunuz? Göz göz olmuş. Buna hiç dokunmuyoruz. Kapağı kapatıyoruz. Altını kapatıyoruz. Ortalama 5 dakika hiç dokunmadan bunu bir dinlendireceğiz. Pilavımızı uzunca bir süre dinlendirdik. Şöyle bir kapağını açalım. Şöyle yavaşça pilavı bir kaldırıyoruz. Hemen bir de tavuklarını göstereyim. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlar? Her yerde tavuk dolu. Yemeğimiz bu. Sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.